Çıtamızı yüksek tutmamız e, teşkilatımızın verdiği güç, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın gücüyle biz bir önceki seçimde iki bin on dokuzda on üç tane belediyenin Cumhur İttifakı olarak yedi tanesini almıştık. Şimdi bunlara ek olarak bu yedi tane ilçelerimizde görev yapan belediye başkanlarımızın bize ivmesi olacaktır. Yaptıkları güzel çalışmalardan dolayı teveccüh biraz daha da artacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla yedi belediye bizim bir çıtamızdı. Onun üzerine çıkmamız gerektiğine inanıyorum. Tabii ki hedef on üç ilçenin tamamını ve büyükşehiri almak. Ama en azından biz bir önceki seçimden çok daha iyi bir yere geleceğimizi, özellikle burada ben e, belediye başkanlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü görev yaptıkları yerlerde farklarını ortaya koydular. Yani Seydikemer'in ilk beş yıllık döneminde yeni ilçe olmanın verdiği dezavantajlar vardı. Çok geniş bir arazi var ve sizin belediye binanız bile yok. Ama şu anda arkasında bulunduğumuz binayla, karşıdaki kaymakamlıkla, yeni hizmete giren hastanesiyle ve spor sahalarıyla belediye başkanımız hem Yakup Bey döneminde hem şimdiki başkanımız sağ olsun çok ciddi bir şekilde bu hizmetleri vatandaşlara ulaştırdıkça teveccüh de artıyor. Bunun hemen yanı başındaki Fethiye, Seydikemer'in geldiği yeri görüyor. E, efendim Bodrum'a, Milas'a giderken insanlar yatağının değişimini görüyor. Bu belediye başkanlarımızın çalışkanlıkları Dalaman'ın olsun, Köyceğiz'in olsun, Ortaca'nın olsun, Ula'nın olsun bize bir ivme kazandırdı. Kavakdere'yi zaten saymıyorum. Kavakdere kendi başına zaten bir tez konusu. Ee, çok ciddi başarılara imza atmış bir belediye başkanımız var orada. Ve vatandaşlar da bunu görüyorlar. Diyorlar ki AK Parti belediyeciliği dedikleri buymuş demek ki. Dolayısıyla seçimi daha önceden kıl payı kaçırdığımız yerlerde inanıyorum ki vatandaşlar bu yerel seçimlerde daha farklı düşüneceklerdir. Bu da bizim belediye sayımızı artırmamıza gerekçe olacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz vekilim programımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Çok
Sağ olun.